Da
Mustafa Kemal Paşa Enver Paşa'yı kıskanıyor muydu peki?
kıskandığı söyleniyor. O da aynı yolu takip.
Öyle bir şey var tabii. Naciye Sultan'la ilgili hem de yani. Çünkü Mustafa Kemal Paşa da aslında saraya damadı şehriyari olmak istedi.
Naciye, ha.
Yani Naciye Sultan'la evlenip Vahidettin'in damadı olmak istedi. Fakat Enver biraz daha mı yakışıklı acaba?
Enver Paşa tabii daha erken kaptı.
<laughs> Yani şaka yapıyorum tabii. Çok
Enver Paşa'nın yıldızı daha erken parladı. Yani Mustafa Kemal Paşa sonra o yolu takip etti, hem de daha sağlam bir yol. Naciye Sultan padişahın erkek kardeşi Selim Süleyman Efendi'nin kızıydı. Yani babasının padişah olması muhaldi, zaten erken vefat etti. Ama Sabiha Sultan padişahın kızıydı. Eğer Mustafa Kemal Paşa Sabiha Sultan'la evlenseydi gibi, Sabiha Sultan da zaten hanedanın en güzel kadınıydı. Onun 3 tane kızı vardı. Neslişah Sultan, Necla. Onlar da çok güzellerdi.
Onlar da güzel
Ben
Şimdi yani kocası
kadınlar, evet.
üniversitedeki odama Sabiha Sultan'ın resmini astım.
da çok güzeldi.
Hakikaten çok güzel bir kadın. Yani Mustafa Kemal Paşa'ya, yani Atatürk'e hak vermemek elde değil hakikaten.
Evet. Şimdi hem padişahın kızı hem çok güzel. Sabiha Sultan'la evlenseydi muhtemelen başbakan olurdu. Yani sadrazam olurdu Mustafa Kemal Paşa. Zaten Osmanlı'da bir demokrasi vardı o zaman. Padişahın salahiyetleri mahduttu, sınırlıydı. Atatürk o zaman, Atatürk olmaz tabii de Mustafa Kemal Paşa Hazretleri Osmanlı Devleti'nin başbakanı olarak la teşbih ve la temsil sadrazam olarak Mussolini gibi.
Sadrazam. Hı.
İtalya'da kral durdu, Vittorio Emanuel. Fakat bütün salahiyetler Benito Mussolini'deydi, Duce'deydi. Muhtemelen Osmanlı Devleti'nde de öyle olacaktı. Sultan Vahidettin sembolik, Mustafa Kemal Paşa devletin fiili lideri.
Yani bir kadın bazen tarihi değiştiriyor,
Peki,
Değiştirebiliyor.
görüyorsun böyle.
kesinlikle. Peki şunu soracağım.
Fakat Sabiha Sultan'ın gönlü amcazadesindeydi.
Evet.
Çok yakışıklı Ömer Faruk Efendi'deydi. Ondan evlendiler. Vaka o da mutlu olmadılar ama
Ama Atatürk de çok, ya bilemem tabii de hani bu işler
Mavi gözlü.
Ömer Faruk Efendi...
ona mı baktı ama hani Atatürk de çok yakışıklı.
Atatürk kısa boyluydu o zaman. Çok yani yakışıklı kategorisine girmiyor.
Aa hocam.
Ömer Faruk Efendi ile mukayese,
Niye canım, o zamanın insanları çok mu böyle boylu postluydu? Kadınlar çok mu? Hemen hemen
mesela Naciye Sultan,
Hayır Ekinci Hoca uzun boylu olduğu için bunları
boylar. O çok
ben tabii ki yani
söylüyor.
uzun boylu, evet.
<laughs> ben halbuki müştekiyim uzun boyluluğumdan.
Yok canım.
Şimdi
Sevgili seyirciler, gerçekten Ekrem Buğra Ekinci çok uzun boylu. Böyle yan yana geldiğimiz zaman topuklu giymeyince merhaba hocam yapıyoruz. Değil mi öyle?
Öyle öyle.
ama şimdi ben ama efendim
O yüzden yakışıklılık kıstasları içinde mutlaka uzun
Kıstası.
ama Naciye Sultan kısa boyluydu.
boyluluk var hocam.
Hafif de tombuldu ama o zaman kısa boylu tombul kadın makbuldü. Yani hanımın da kısa boylu şişmanı makbuldü.
Beni kimse almazmış o zaman.
Devir değişti. Yani zayıf hanım istenmezdi o zaman. Yani o böyle bir yani şey de değişiyor.
Ne yapalım?
İnsanların güzellik telakkisi de değişiyor. Sabiha Sultan uzun boyluydu. Mustafa Kemal Paşa uzun boylu değildi. Yani böyle bir problem de var.
Sabiha Sultan.
Evet.
Evet.
Sabiha Sultan ve Ömer Faruk Efendi.
Ama bu fotoğraf kötü, yani güzel değil, güzel değil.
Kötü bir fotoğraf.
Benim odamda çok güzel bir fotoğrafı var.
Sabiha Sultan'ın Türkiye'ye döndüğü zamanki resmi var. 50 yaşından yukarı.
Evet, çok.
Orada bile çok güzeldir.
Naciye Sultan da belki arşivden bulunursa.
Burada Ömer Faruk Efendi de çok yakışıklı değil.
Yo, Ömer Faruk Efendi'nin bir resmi vardır
Yok,
Hayır, bu
kalpaklı.
burada değil.
Bu resim güzel değil, evet.
resmi diyorum.
Bu resim güzel değil.
Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün fotoğrafları çok yakışıklı. Gerçi diyeceksiniz ki öyle olacaktı çünkü.
Eyvallah Esat Zeki Tengizman malum Atatürk'ün fotoğrafçısıydı. O fotoğraflar hepsi
Bunu diyeceğinizi çok iyi biliyordum hocam.
ama hatıralarında okudum Esat Zeki Bey'in.
Ha.
Mesela Atatürk Kocatepe'de resmi vardır. O resim fotomontajdır. Ben fotomontaj yaptım. Atatürk Kocatepe'ye çıkmadı diyor. Meşhur bürövede var ya.
Evet, evet.
Evet.
Evet, o Esat Zeki Bey'in
Ya meşhur bilinen şeydir bu yani.
fotomontajıdır. Hatta mesela Ordu Mecmuası'nda yayınlanmak için Çankaya Köşkü'nün bahçesinde karların üzerinde yatarken resim vardır Atatürk'ün.
Malum, evet.
O Çankaya Köşkü bahçesidir.
Evet.
Savaş meydanı değildir. Ağustos ayında Ordu Mecmuası'nda yayınlanmıştır. Yani Mustafa Kemal Paşa vaktiyle cephede bulunmuş tabii ki Mustafa Kemal Paşa.
Cephede poz mu verecek diyeceksiniz.
Karın üstünde de yatmıştır ama şimdi orada gel bir fotoğraf çek de ileride harp mecmuasında kullanırız diyecek hali yok.
Ama tabii
Peki şunu soracağım.
Esat Zeki Bey tabii normal.
politikanın bu tür araçları kullanarak meşruiyetini sağlaması, propaganda yapması gayet normal.
Bunlar normal. Ben bunları bir şey için söylemiyorum. Tarihi bir gerçek için söylüyorum. Bak, Esat Zeki Bey, Zübeyde Hanım'ın elini öpen subaydır.
Evet.
Meşhur bir resim vardır. Zübeyde Hanım kadife elbisesiyle oturuyor. Esat Zeki Bey onun elini öpüyor. İşte o subay ordu dairesinde fotoğrafçı subaydır. Atatürk'ün bütün fotoğraflarını yani 20, 21, 22, 23 o yıllarda o çekerdi.
Ama şimdi video var. Videoda da yakışıklı canım.
Kesinlikle öyle.
Atatürk bakımlı bir erkekti. Güzel giyinirdi, şık giyinirdi. Kendine bakardı.
Evet. O kadar şık ki
Evet.
Rumelili.
zamansız bir şıklık var.
Evet.
Hani bazı kıyafetlere bakarsınız, aa dersiniz hani günümüz için ne kadar demode.
Evet.
Biraz Rumelilikten de kaynaklanıyor yakışıklı olması.
Öyle değil mi?
Yani Anadolu'nun çakır...
Rumeliler biraz kovalak olurlar. Yani böyle <laughs> güzel giyinmeyi, biraz şey görünmeyi severler. Yani parlak görünmeyi severler.
Tabii hani bu kadınların yasaklarına geri dönelim isterseniz. Çok ilginç şeyler var yani.
Dönelim. Bu arada şunu da söyleyeyim, benim de annemin anneannesi Kavala doğumlu.
Aha.
Hepimiz Rumeli ile alakamız var. Yani Türkiye'de olup da Rumeli ile alakası olmayan kimse yok.
Selanik.
Benim kayınvalidem Kavalalı.
Öyle mi?
Bizimkiler İskeçe.
Evet, annesi Üsküplü.
Aa, akraba çıkacağız, iyi mi?